Vallahi biz burayı PERİHAN ablanın dizilerinde tasarrufu, yani insanlarımızın güzelliğini dinledik. O zaman kimse böyle kaldırımda yemek yemezdi.
Yediklerimi değiştirmediğim.
Bu kadar egzozun içinde kimse yemek yemezdi. Egzoz tabi biberi tuzu bu işin. İşte biz burada PERİHAN ablanın dizileriyle büyüdük. Ama o zaman bu kaldırımlardan kimse yemek yemiyordu ya. Egzoz da yoktu. Çünkü biz böyle öğrenmedik PERİHAN ablamızdan. İdare etmeyi. Neyse ben bir şey söylemedim. yüz gram makarna da yüz liraymış. Allah belanızı versin ya. Şu yolun haline bak ya. Bir daha gönderiyorum İmamoğlu'na. Yazıklar olsun size verilen o vergiler. Çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıksın. İleride İ B B'nin çözüm masası var.